B T C Haber T V'den herkese selamlar. Ekosistemin yeni programıyla karşınızdayız. Bugün Türkiye iş dünyası ve yatırım ekosisteminden çok değerli bir konuğum var. Barış Özistek. Kendisiyle daha önce yüz yüze tanışma fırsatı bulmuştum. Beraber işler de yaptık. Şimdi kendisiyle e, Türk ekosistemini, Türk kripto blockchain ekosistemini değerlendireceğiz. Hoş geldiniz Barış Bey, nasılsınız?
Merhaba, hoş bulduk. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum. Şimdi ben kısa bir giriş yaptım sizinle alakalı. Biraz siz de kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii Türkiye girişim ekosisteminde on yılı aşkın süredir çok aktifim. Boğaziçi Ventures'ın kurucu ortaklarındanım, yönetici ortağıyım. Özellikle teknoloji şirketlerine yatırım yapan fonlar kuruyor ve yönetiyorum. Erken aşamadan halka arz öncesine ve hatta şimdi halka açık şirketler, halka açık teknoloji şirketlerinde yatırım yapan fonlarımız var. Bu fonları yönetiyoruz. Onun dışında kripto paralar tarafında da oldukça aktifiz. Tamamen apayrı bir şirketimiz. Dijital varlıkların saklanması ve yönetimine ilişkin çeşitli hizmetler veriyor. Dolayısıyla bu ekosistemde çok aktifim, yatırım, girişim tarafında çok aktifim diyebilirim. Geçmişte daha önce aslında girişimcilikten geliyorum. Oyun şirketi ve ödeme sistemleri, fintech şirketlerimiz vardı. Onları kurduk, büyüttük, global ölçekli şirketlere satışlarını yaptık. Ondan sonra yatırım ekosistemine döndük. Daha öncesinde de kurumsal şirketlerde üst düzey yöneticilikler yaptık.
Tabii girişimcilikten gelince daha kolay oluyordur. Yani girişimciyi de anlamak açısından. Size peki gelen bu yatırım taleplerini nasıl değerlendiriyorsunuz? Değerlendirme kriterleriniz neler? Bir de şeyi de merak ediyorum aslında. Bildiğim kadarıyla sizin kripto fonunuz Türkiye'de tek. Daha sonradan başka fonlar, kripto fonları oldu mu bilmiyorum ama en son konuştuğumuzda öyleydi diye hatırlıyorum. Bu kripto fonu içerisinde neler yapıyorsunuz? Biraz onu detaylı konuşalım. Bir de size yatırım için gelenlerde neler arıyorsunuz? Ne, ne gibi özelliklere dikkat ediyorsunuz? Bugünlerde herkes çünkü yatırım arıyor. Ee, Türkiye'deki acaba blockchain girişimcileri ne seviyede sizin gözünüzde? Biraz bunu konuşalım isterseniz.
Evet. <clears throat> Şöyle, ya bir kere yatırımın en temelinden, felsefesinden gidelim. Tabii ki özellikle erken aşama yatırımlar her daim ekibe e, yapılır. Dolayısıyla birinci baktığımız konu e, ekip. E, ekip demek şu değil e, bu arada, hani çok iyi bir üniversiteden mi mezun, iyi bir şirkette mi çalışmış değil kesinlikle. Ekip o işle alakalı, o girişimle e, alakalı tutkulu mu, heyecanlı mı, konusuna hakim mi, e, odaklı mı, e, kendini o işe e, adamış mı? Bunlar önemli. Ve ekip olarak gerekli, yani o işin hayata geçmesi için, başarılı olması için ekip olarak gerekli yetkinliklere sahipler mi? Örnek vereyim, bir oyun girişiminden bahsediyorsak oyun çok multidisipliner bir iş.
Hem e, yazılım yetkinliği lazım, hem tasarım lazım. Oyun tasarımı ayrı, sanat tasarımı ayrı, ekonomi bilmeniz lazım, matematik bilmeniz lazım. Bu multidisiplinlere sahip, farklı disiplinlere sahip kişilerin bir araya gelip ekip oluşturması e, gerekiyor. Yoksa X, Y, Z üniversitesinden mezun olmuşla bakmıyoruz. E, erken aşamada bu. İleri aşamalara geçtikçe tabii ekip her zaman e, önemli ama ekibin yanında e, ürünün e, dataları, e, nasıl bir traction'a sahip olduğu, e, metrikler, e, metrikler çok daha belirleyici oluyor. Şirkete yatırım yapıp yapmamak ya da değerlemesini belirlemek e, konusunda daha da ileri aşamalara geçtiğinizde bir de üstüne finansalları koyuyorsunuz. Bütün bunların yanına finansallar ve gelecek hayalleri de tabii ki çok önemli oluyor. Temelde bunlara bakıyoruz.
Bu yatırım süreçlerinde yasal süreçler nasıl işliyor? Oralardan da bahseder misiniz biraz?
Dediğim gibi iki tane, iki tür yatırım var artık dünyada. Bir, klasik şirketlere e, yatırım yapıyorsunuz, hisse alıyorsunuz. Biz bunun için işte girişim sermayesi yatırım fonları üzerinden bu yatırımları gerçekleştiriyoruz. E, şirkete parayı aktarıyorsunuz, bir e, hissedarlar sözleşmesi imzalıyorsunuz. Tarafların haklarını e, belirleyen ve şirket hissesine e, sahip oluyorsunuz. Bu aslında klasik yani yaptığımız iş ve e, çok uzun yıllardır dünyada olan metodoloji. Ee, yeni nesil e, şirketlerde şimdi yeni bir metot daha var. O da kripto parayla aslında e, yatırım yapmak.
Evet, evet.
E, hem Türkiye'de hem dünyada bir de bu tip yeni nesil şirketlerin olduğunu e, görüyoruz. E, dolayısıyla da bizim e, dijital varlık yönetimi yapan e, şirketimiz de bunları, bu tarz yatırımlar e, yapıyor. Sonuçta girişim sermayesi yatırım fonlarından e, kripto para yatırım yapmanız e, mümkün değil. Ee, Biraz öncesinde sorduğunuz gibi bizim e, yapmış olduğumuz dijital varlık yönetim e, şirketimiz aslında bir dijital varlık paketlerine e, sahip. Bunun içerisinde bir tematik paketler gibi e, düşünebilirsiniz. Tematik ürünler e, gibi düşünebilirsiniz. E, Hem geleneksel yatırımcıların e, kripto paralara e, yatırım yapmasını kolaylaştıran e, ürünler, hem de özellikle bu tip yeni nesil şirketlere erken aşamada yatırım yapmamızı sağlayan ürünler.
Şimdi ben anlattıklarınızdan sadece Türk projelerine yatırım yapmadığınızı anlıyorum. Global kripto para projelerine de fon dahilinde yatırım yapıyorsunuz. Hem onu değerlendirelim hem de eğer Türk yatırımlarınız varsa, Türk projelerine yatırımlarınız varsa Türkiye kripto para ve blok zincir ekosistemini nasıl görüyorsunuz? Bir de onu sizden dinleyelim.
Şöyle, özellikle kripto paralar tarafında global bütün projelere yatırım yapıyoruz.
Normal klasik hani teknoloji şirketi yatırımlarımızı girişim sermayesi yatırım fonları üzerinden yapıyoruz ve orada ağırlığımız tamamen Türkiye, Türkiye'deki girişimler. Ama e, kripto para tarafında global, tüm dünyada yatırım yapıyoruz ve tüm dünyadan da iyi bir network'ümüz de e, var. E, nasıl değerlendiriyoruz dersek aslında iki boyutlu değerlendiriyoruz. Bir, kendini e, ispat etmiş ve gelecek vadeden e, şirketlerin kripto paralarını satın almak ve e, orta uzun vade e, tutmak şeklinde. Böyle bir hani günlük alalım satalım, e, al sattan e, para kazanalım gibi bir şeyimiz, taktiğimiz asla yok bizim. E, bir diğer e, boyutsa yeni çıkacak olan, yeni gelen e, projelerde e, yine aslında biraz önce e, bahsettiğim gibi hem ekibi değerlendiriyoruz. Ekip dışında tabii kripto parada e, topluluk çok önemli oluyor. Topluluğun gücü aslında kripto paranın başarılı olup olmamasının belirleyici bir e, faktör oluyor. Dolayısıyla ekip, topluluk, ürün, ürünün gelecek vaadi gibi şeylere bakarak yatırım kararını alıyoruz.
Çok çok önemli bir şey söylediniz aslında. Bizim bu programa ekosistem adını vermemizin sebebi blockchain projelerinin ekosisteminin çok önemli olması. Ee, Bunun dışında ben size bir de aslında küresel ekosistem konusundaki öngörünüzü sorayım. Nereye gidecek bu Metaverse, N F T, Web üç çılgınlığı? Gündelik hayatımıza inecek mi Metaverse kullanımı? Ne öngörüyorsunuz siz?
Şimdi şöyle, çok güzel bir soru. Metaverse'de Facebook sağ olsun bir Meta ismini koyarak bir şey yaptı. Dünyada farkındalık yarattı. Metaverse'ün evet inanılmaz büyüyeceğini düşünüyorum ama bu yeni bir şey değil. Bir kere bunu bilmek lazım. Yani bu bir anda çıkmış bir konu değil. Oyun şirketlerinin özellikle hakim olduğu bir alandan bahsediyoruz. Oyun şirketlerinde var olan bir teknolojiden bahsediyoruz. Yani bugün, bırakın bugünü on sene önce bizim geliştirdiğimiz, yayınladığımız bir oyun bugünkü adı geçen birçok Metaverse'den daha kapsamlı, daha kaliteli, daha e, zengin bir Metaverse aslında. Yani Metaverse dediğimiz en nihayetinde bir temalı bir e, evren. E, bu büyüyecek ama bu zaten çok uzun yıllardır e, büyüyor. Özellikle oyun sektörünün büyümesinin nedeni bu. Yani insanlar farklı temalı evrenlerde, yani siz bugün bir oyuna girdiğinizde yepyeni bir dünyadasınız. O dünyada farklı arkadaşlarınız var. O dünyada bir karakteriniz var. Karakterinizi geliştiriyorsunuz. Kıyafet alıyorsunuz, evleniyorsunuz, bir sürü aksiyon e, yapabiliyorsunuz ve bu bugünün konusu değil, on yıldır gelişiyordu. O yüzden bunun bu daha da hızlanarak gelişeceğini öngörüyorum. E, fark eden ne oldu son e, dönemde? Neden bir anda Metaverse demeye başladık? Aslında bu e, İşte karakterinizin olduğu, yaşadığınız, arkadaşlarınızın olduğu, bütün dünyayla sosyalleştiğiniz dijital evrenler diyelim. Bu dijital evrenlere bir blockchain katmanı e, eklendi. Blockchain katmanının eklenmesiyle birlikte bu dijital evrenlerde insanlar para alışverişi e, yapabilir ve bu dijital varlıklarının sahibi olabilir e, konumuna geçti. Bundan önce yani sadece oyun diye baktığımızda aslında bu dijital varlıkların bir e, aidiyeti yoktu, bir sahipliği e, yoktu. Siz bir oyun içerisinde gidip de bir e, işte e, pembe bir bluz aldığınızda o oyunun içerisindeki bir haktı o sadece. Ama o bir varlık değildi, o varlığın sahipliği yoktu. Şimdi blockchain düzlemiyle birlikte bu varlığın sahipliğini söz konusu, bunu konuşuyoruz. Dolayısıyla buradaki büyüme hızlanarak devam edecek. Yani altını çizmek istediğim nokta şu, bu yeni keşfedilmiş bir teknoloji ya da yeni keşfedilmiş bir konsept değil. Zaten milyarlarca insanın, bakın milyonlarca demiyorum, milyarlarca insanın uzun yıllardır içinde olduğu ortama blockchain ödeme altyapıları, transaction altyapıları geldi. Dolayısıyla milyarlarca insanın keyif aldığı, içinde olduğu dijital ortamın daha da hızlanarak büyümesi e, sağlanıyor. Metaverse dediğimiz e, konseptle o yüzden ciddi büyüyeceğini öngörüyorum.
Yani oyun dünyasına blockchain teknolojisiyle beraber gerçek bir ekonomi e, yaratılmış oldu. Buradaki asetlerimizi artık takas edebileceğimiz ya da fiyatlandırabileceğimiz bir ortam sağlamış oldu bize. Bu da büyümesine sebep oldu tabii ki diyorsunuz. Çok teşekkürler. Ee, Benim ekosisteme dair e, sorularım bitti fakat bir de konu dışı bir şey sormak istiyorum. Ee, Bunu da konseptimiz dahilinde bütün konuklarıma sormak istiyorum. Çünkü çok başarılı konuklarımı ağırlayacağım ve sizin için başarı nedir diye soruyorum.
Güzel bir soru. <laughs>
<laughs> Üzerine bayağıdır düşündüğüm bir konu. O yüzden e, herkese de ışık olur umarım.
Herkese de ışık olur umarım.
Sizin perspektifinizden başarı nedir?
Sizin perspektifinizden başarı
Şöyle cevaplayayım. Bu e, hani dönem dönem e, düşündüğüm bir konu. Hani e, niye çalışıyoruz, e, niye emek harcıyoruz, niye efor sarf ediyoruz? E, hepimiz en nihayetinde e, ölüp gideceğiz. E, bu bir gerçek. E, dolayısıyla hep kendimde şu cevabı buluyorum. E, hani bu dünyadan göçüp gittikten e, sonra diyeyim, burada bir takım izler bırakmak bence e, başarı. E, bu izlere e, ne dersiniz? Bir sanat eseri de e, olabilir, yaptıklarınızın hatırlanması da olabilir. E, yaptıklarınız sayesinde farklı insanların e, mutlu olması, refaha ulaşması, e, ekmek yemesi de e, olabilir. Bu size kalmış, nasıl tanımladınız ama ben başarıyı hani bu dünyadan e, gittikten sonra e, hatırlanmak, e, faydalarla, katma değerlerle, yaratılan değerlerle e, hatırlanmak olarak e, tanımlıyorum.
Çok teşekkürler. Faydalarla hatırlanmak çok hoşuma gitti. Ee, birkaç tane böyle hızlı seçenek sorularım var. İki şey söyleyeceğim. İçlerinden birini seçmenizi rica edeceğim. Sonra da programı kapatacağım. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, vaktiniz için. Geliyorum çok hızlı. Ethereum mu, Bitcoin mi?
Bitcoin.
Dijital mi, fiziki mi?
Dijital.
Merkezi mi, merkeziyetsiz mi?
Merkeziyetsiz.
Evden mi, ofisten mi?
Evden.
Twitter mı, Instagram mı?
O güzel soru. Twitter.
Son olarak çok çalışmak mı, etkili çalışmak mı?
Etkili çalışmak tabii ki.
Çok teşekkürler Barış Bey. Hoşça kalın.
İyi günler diliyorum size.
Siz de sağ olun.
B T C Haber T V Ekosistem yayınında bugün Barış Özistek'i konuk ettik. Kendisiyle Türk ekosistemini, Türk blok zinciri kripto para ekosistemini konuştuk ve bu ekosistem dahilindeki yatırım süreçlerini değerlendirdik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.